Yok. Yayına vermiyorsun bu arada o görüntüyü Sezer.
Şu an görüyor musun?
Yok, yayında da yok. Olmadı.
Yo, yayına bilerek vermedim ya, dedim bakayım içinde değişik şeyler olmasın.
<chuckles>
Ah verdim. Bunlar şimdi amaç ne? Ölmek mi? Kim daha çabuk ölürse mi?
<chuckles> Yallah lobi. Ölen yallah lobi direkt.
Ulan buradan bir düşse var ya, püf, paramparça olur ha. Bak bak. Hareketlere bak ya. Lan. Oğlum harbi deli ya.
Bir kaysa Mortingen Genç daha güzel.
Aynen. Bak şuna bak, bu soğukta. Bunu üşüteceksin lan. Böyle var ya yanında olacağım böyle pum, bir tüküreceğim direkt aşağı. <laughs>
Kardeşim yapma, düşeceksin. Allah etmiyor bir kramp girse var ya.
Yemin ediyorum kafaları güzel bunların ya. Bak elektrik direği mi o?
Aynen. Drop shot yaptı, gördün mü?
Bilmiyorum ki.
Dizlerim acıdı şu an ya. <chuckles> Boşlukta gibi oldum.
Bak. Bundan peki ne keyif alıyorlar ki bunlar?
Tam çılgın var ya. Adrenalin tutkunun herhalde.
Böyle saçma bir adrenalin mi var ya? Lan git korku treni falan bin. Harekete bak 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 bak.
Bak.
Bir telefona bakıyor. Manitasıyla da mesajlaşıyor arada.
Yapma lan yapma.
<laughs>
Şey değil mi? İçim ürperdi birden.
Elektrik çarpacak görecek. Oğlum bunlar var ya, Türkiye'de bunu yapsa bunları döverler ha. Oradan aşağı atarlar. Var ya Azrail bunlardan bıkmıştır ha. Her gün geliyordur böyle bunların yanına. Geri gidiyordur.
<chuckles>
<laughs> Hadi düşeceksin evet.
<laughs> Hadi.
Hadi. <laughs>
<laughs> Düş de biz de kurtulalım.
Ha, bunu ben de yaparım.
<chuckles>
Bu ne böyle saçmalığa bak.
Bunu?
Bunu da yaparım. Oo, bunu yaparım da niye yapayım ya?
<laughs> Parmak ucunda duruyor yalnız ha.
Bak tipe bak. Bir de çirkin ya. Ölse de üzülmezler herhalde.
Ben buraya çıkarken zaten bayılırım korkudan.
<laughs>
<chuckles> O yıldıza çıkmayacak herhalde. Oo.
Ay. Ay, kötü oldum.
Oh my god.
Oğlum harbi ne yapıyor bunlar ya? Kafayı yemiş.
Diğerinde de kamera var bir de.
Bak kulaklık da var. Nani bak.
Ya, oraya nasıl çıkmış zaten?
Lan bunu buradakiler nasıl izin veriyor bunların buralara çıkmasına?
Bak bir de kaç <chuckles>
Bak bir de yemek götürmüşler ha. Lupo falan var herhalde onun.
Hiç ip falan da yok herhalde.
Kanka bunlar herhalde eğitim almışlardır ya. Böyle boş insanlar oraya çıkmaz yani.
Aynen. Sirk cambazı gibi bunlar.
Tabi tabi. Bu adamlar eğitim almışlardır. Biliyorlardır ne yapacaklarını. Gerçi orada eğitim ne işe yarayacak ki?
İzlerken korktum.
Ay ay. 1000 dice izle. 10.000 dice. Ha, 10.000 dice ne ya? Bakalım. Dur hayvanlarla bebekleri açalım ya. Onlar daha tatlı. <laughs> Hı. Baksana nasıl bir şey bakıyor ya.
Bize neden şey yapmıyor buraya yansıma şeyi?
Ha, gelmedi mi size?
Hayır.
O köpeğe baksana, çocuğun almış şeyi, oyuncağını geziyor. <laughs> Bu ne lan, bebekten daha küçük? Saçmalığa bak. Lan bıraksa bir koklasın. Ha, adamı <laughs> köle tutmuşlar ya.
<chuckles> Evet.
Bak üstünü örtüyor.
Tam dadı ya. <chuckles>
Dürtüyor bak.
Yani ellerini kullanabilse altını değiştirecek.
Al sana. Ah, katil pitbull. Alın bak. Katil pitbull. <laughs> Alın size.
<chuckles> Evet, Rıfkı.
<laughs> Müdüre bak ya. Müdür. <laughs>
<chuckles>
Ha, bayağı yaşlı ama ya. <coughs>
Bebek alarmı gibi.
Hmm.
Husky'ler çok güzel oluyor ya.
Bebek diyor ne yaptım lan ben?
Ninni söylüyor mu?
Ha, bu ses ondan çıkıyormuş, köpekten. Ben bebeğin sesi zannettim ya.
Aynen. <chuckles> <chuckles>
Ha, paşa olsa var ya.
<chuckles> Çok akıllı bir köpek.
<laughs>
<laughs>
Nasıl gülüş lan öyle?
Oo.
Paşa'nın videoları yok ki arkadaşlar. Paşa'nın ne videosu var ki? Paşa'nın videoları yok ya.
Doberman değil miydi şu?
Ha?
O Doberman'dı sanki değil mi yavrular?
Hangisi?
Bir önceki hemen.
Bunlar mı?
Peter'e benziyor ama Dober... Gerçi suratı böyle olmuyor bu.
Sen hangisinden bahsediyorsun? Bunlar mı?
Şu aynen.
Bunlar ne biliyor musun? Bu pik midir nedir var ya.
Gerçi küçükken tam anlaşılmıyor ama.
O Rıfkılardan. Onlardan.
Ha, aynen burundan büyük.
Ben şey zannettim.
Kısa burun.
Neydi onun ismi ya? Ne Bulldog'tu? Onlar zaten mi değilmiş? Bak adama baksana. 3 dakika. Video kaç dakika? 5 dakika. 2 dakika da resim koymuş ha para kazanmak için.
<chuckles> Oo.
Hafiften bakalım. O kaplumbağaya bak.
<chuckles>
O düştü. Boxer. <laughs>
<laughs> O da onu diyor. <laughs>
Ağzını yaladı resmen.
Bak nasıl zıplayacak. <laughs> Bu dana herhalde değil mi? Çok büyük.
Ha dana.
Ya Dalmaçyalı'ya da benziyor.
Aa pardon aynen. Dana değil ya. Dana biraz daha uzun oluyor ağzı ya. Gerçi ikisi de aynı türün köpekleri ya. Damaçalılar da öyle. Boyları da eşek kadar.
<chuckles> Bunun sarımsaklara karşı şeyi var herhalde. <chuckles> Oo.
Onu. Lan niye korkuyor?
Ben benimkine yaptım, hiç umurunda olmadı ya.
Bak.
Tuzlayıp yedi.
Seninki kedi olduğuna emin misin? <laughs> Tızlayıp yedi.
Vallahi.
Umuru olmadı.
Ay.
Hatta suratıma baktı. Bunu niye koydun buraya diye.
HNDE 21 bize 60 tane şey göndermiş. Adı nedir? Bal kabağı, çok teşekkürler. Ha, ördek. Ördekler de çok tatlı ya. Oo.
Oo.
Çöpçüye bak.
Dogo.
Yok, Dogo değil. Pitbull. Çık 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 çık.
<chuckles> Çok meraklı. <chuckles>
Ha. Oo. O nasıl kaçtı lan öyle?
<laughs> Tam teşkilatlar ya.
Oha.
Oo, dile bak.
<laughs> Harbi o ne lan?
<chuckles> Bunu vereceksin.
Dil yerde geziyor.
Annemin pazar arabasını sürecek bu var ya gidip gelmeye.
<laughs>
<chuckles>
Ben şu kedilere hiç güvenmiyorum. Hayatta var ya çocuğumun yanına bırakmam. Yani bu kediler zaten ya kediler zaten nankör diyorlar ya, harbiden öyle.
Cırmak manyağı yapar.
Ne yapacağı belli değil ya. İstediğin kadar bak, istediğin kadar yanında büyüt var ya, doğsun yanında büyüyene kadar dursun, yine ne yapacağı belli olmuyor. Tırmalıyor, ısırıyor.
Aynen.
Çok şey, çok şımarıklar.
Tuğbagil'de 15 yıllık bir kedi var. Hala cırmaklıyor onu.
Aynen.
Cırmalasa iyi, tokatlıyor arada bir beni.
Bunlar ne anlıyor bundan ya? Paşa da böyle ha. Ha lan? O bir de zorlandı ha oraya çıkarken. Baksana sese bak. Hmm. <laughs>
<laughs> Bak. <laughs>
Bebek yakalayamıyor.
<laughs>
<laughs> Ne kadar antal bir bebek ya.
<laughs>